Tibet'te kaybolan dağcı. 1999 yılında İngiliz dağcı Graham Dickinson, Tibet'teki Himalaya eteklerinde yalnız başına yürüyüşe çıktı. Amacı büyük zirvelere tırmanmak değildi. Sadece birkaç günlük bir doğa keşfi yapmaktı. Yanında temel malzemeler ve pusulası vardı. Fakat yoğun sis çöktüğünde yönünü kaybetti. Bir süre sonra patikadan uzaklaştığını fark etti. Ne haritası işe yarıyordu ne de geri dönüş yolu görünüyordu. 2 gün boyunca aç, susuz ve donma tehlikesiyle mücadele etti. Umudunu kaybetmeye başladığı sırada ufukta küçük bir ışık gördü. Yaklaştığında bunun bir köy olduğunu fark etti. Ancak ilginç olan, köy haritalarda yer almıyordu. Köylüler onu içtenlikle karşıladı, yiyecek verdiler ve ateş başında dinlenmesini sağladılar. Graham, köylülerle kalıp birkaç gün geçirdi. Onların dilini anlamıyordu ama işaretlerle iletişim kurabildi. Bir sabah uyandığında köylülerden biri ona gizlice küçük bir taş verdi. "Sana şans getirecek," dedi sadece. Ertesi gün köylüler onu dağ yoluna kadar götürerek yönünü bulmasına yardım ettiler. Graham bu sayede kurtuldu ve ülkesine döndü. Yıllar sonra Tibet'e araştırma için geri döndüğünde aynı köyü bulmak istedi. Fakat bölgedeki yerel halk öyle bir köyün hiç var olmadığını söyledi. Graham hala cebinde taşıdığı taşı saklıyor ve yaşadıklarını hayatımın en büyük gizemi olarak tanımlıyor.